Sevgili seyircilerimiz, vurguladık. Pek çok etkinlik gerçekleştiriliyor bugün. Başkent Üniversitesi'nde de iki kıymetli sergi vardı. 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybedenleri anmak ve farkındalık oluşturmak için Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi'nde bir sergi ve Başkent Üniversitesi Seramik Sanat Uygulama ve Araştırma Merkezi'nce düzenlenen 4-17 isimli bir başka sergi. Buyurun her iki sergiyi de ekranlarınıza taşıyalım.
6 Şubat Kahramanmaraş depremlerinin birinci yıl dönümü, bir yoğun duygu karmaşası içerisindeyiz. Bir yandan hayat devam ediyor ancak birçok yönüyle değerlendirme yapma zorunluluğunu hissediyoruz. O nedenle Başkent Üniversitesi'nde anma programımıza ve travma sonrası psikolojik ve sosyolojik sorunları tartışacağımız panelin yanında iki tane de sergi açıldı. Bu sergilerden bir tanesi Pozitif Yapı isminde ve bu konuda özellikle farkındalık yaratmak üzere geliştirilmiş bir sergi. Her biri ayrı ayrı mesajlar veren özel bir sergiydi.
Olduğumuz etkinlikler serisinin aslında ilki. Görsel İletişim Tasarımı bölümü olarak bu ilk etkinliğimizi de, pozitif yapı anlamında ilk etkinliğimizi de burada gerçekleştirmiş oluyoruz.
Değerli hocalarım, iç ve dış paydaşlarımız, hocamızın da ifade ettiği gibi yaklaşık bir yıl önce 50 binin üstünde canın kaybedildiği bugünü bu insanları yad etmek amacıyla ve bir farkındalık yaratarak bundan sonraki süreçlerde böyle felaketlerle karşılaşmamak adına bir farkındalık uyandırılmak amacıyla yapılmış bir organizasyon. Ben özellikle fakültemizdeki hocalarımıza ve bize katkı sağlayan dış paydaşlarımıza fakültemiz adına çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bir yıl önce çok şeyler yapıldı. Bunları da hatırlatmak istiyorum. Eğer uygun görürse Sayın Rektörümüz bunları da zaten değinecektir. Tekrar katıldığınız için herkese çok teşekkür ediyorum.
Canımız yanıyor. İşte benim ilk aklıma gelen bu. Canımız yanıyor. İçimiz acıyor. Bu hep de böyle olacak her 6 Şubat'ta. Bahar gelmeden önce 6 Şubat'ta biz bunu hep böyle hissedeceğiz. Ama aynı anda şöyle de umutluyuz. Sizin gibi güzel, duyarlı insanlar farkındalığın devamı için adımlar atıyor.
İyi ki böyle bir üniversitenin mensubuyuz. Karşıdaki ekranda aslında üniversitemizin öğrencileriyle birlikte başta kurucumuz Mehmet Haberal hocamız olmak üzere, kıymetli büyüklerimiz, yöneticilerimiz olmak üzere nasıl seferber olduklarını da tanığıyız. Bu ülkenin böyle bir damarı da var. Ben emek veren bütün sanatçı dostlarıma, hocalarıma saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Kaybettiğimiz o canlar için de Tanrı'dan rahmet diliyorum. Sağ olun.
O gün birlik zamanı dedik ama her zaman birlikte olmalıyız, daha çok çalışmalıyız, daha çok birbirimize destek vermeliyiz. Biz üniversite olarak da bununla ilgili çabalarımızı, gayretlerimizi sürdürüyoruz ve sürdüreceğimize de her zaman inanıyorum. Ben bugün sergiye katkı veren herkese de çok teşekkür ediyorum. Çünkü anmak, hatırlamak ve ileriye dönük önlemler almak açısından da ayrıca bir önem taşıyor. Yine deprem felaketinin hemen sonrasında üniversite olarak hep birlikte çok ciddi gayretler gösterdik. Başta kurucumuzun bize önderliğiyle, Mehmet Hoca'nın önderliğiyle. Yine o gayretlerimize devam edeceğiz. Ben herkese teşekkür ediyorum.
Yaşanmış önemli ve en büyük felaketlerden biri ülkemizde. Bu felaket birçok can kaybı, ekonomik kayıp, travma sonrası psikolojik sorunlar, sosyolojik sorunlar, göç, iş kayıpları ve benzeri sonuçlar yarattı. Ama bütün bunlar bize bazı kazanımlarımızın da farkında olmamızı sağladı. Ben hatırlıyorum 7 Şubat sabahı üniversitemizin kurucusu Profesör Doktor Mehmet Haberal bir seferberlik ilan etmeliyiz. Başka türlü bu büyük felaketle başa çıkma şansımız yok. Herkes bir farkındalık içerisinde koşarak yapabileceklerini yapmalı demişti. Ve bir ay boyunca hiç aralıksız bütün öğrencilerimiz, öğretim üyelerimiz, bölümlerimiz yapabilecekleri her tür katkıyı yapma adına harekete geçtiler. Burada tabii en etkileyici olanlardan bir tanesi de sevgili öğrencilerimizin tutum ve davranışlarıydı. Asla üniversiteden, o yardım tırlarının hazırlandığı ortamdan ayrılmadılar ve 20'ye yakın tırın yerleştirilmesinde, oraya birçok yardım malzemesinin temininde büyük bir gayretle çalışarak katkı sağladılar. Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi'nde örneğin bir cumartesi sabahı buradan bir mutfak açacak gastronomi Bölümü öğretim elemanlarını ve öğrencilerimizi gönderdik deprem bölgesine. Orada da çok önemli katkılarda bulunuldu. Tabii ki Sağlık ve Tıp Üniversitesi olmamız nedeniyle ve Adana'daki Uygulama Araştırma Merkezi Doktor Turgut Noyan Uygulama Araştırma Merkezi başta olmak üzere hastanelerde 120 binin üzerinde yaralı olduğu, ağır yaralı olduğu tespit edilen bu felaket sonrasında yapılabilecek katkılar sağlandı. Buradaki hastanelerimize dahi tedavi için bir kısım depremzedeler getirildi. Otellerimizde depremzedelere açtık. Bütün bunlar tabii ki hemen deprem sonrası yapılabileceklerle ilgili üniversitemizin elinden geleni yaptığı bir ortamdı. Ancak ileriye dönük olarak bu farkındalık sergisinde vurgulandığı gibi hazır olmamız gerekiyor. Çünkü deprem felaketi ve diğer olası yaşanabilecek sorunlar, afetler için hazır olmazsanız çok ağır sonuçlarla karşılaşma ihtimaliniz ortaya çıkabiliyor.